Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Emre Hoca ben. Bugün size Milli Eğitim Bakanlığı'nın motosiklet direksiyon sınavlarında yaptığı iki değişikliği söyleyeceğim. Bunlardan bir tanesi U dönüşü. Bugünkü konumuzda da bu U dönüşünü göstereceğim. Öncelikle iki farklı değişiklik dedik değil mi? Bir tanesi U dönüşü, diğeri ise trafik güzergahındaki değişiklikler. Trafik güzergahına şöyle bir değişiklik geldi. İki farklı ayrı güzergah oluşturuldu. Aday çalışma yaparken bu iki farklı güzergahı da turlayacak. Sınavda o iki farklı güzergahtan bir tanesi gelecek. Ve hangisinin geleceği de sınav zamanı kura ile belli olacak. Bunu sınav zamanı öğreneceğiz. Bu yüzden adaylar eğitim sırasında sınava çalışırken iki farklı güzergahda çalışmak zorunda. Şimdi asıl gelelim konumuza. U dönüşü 6 metreye 8 metre. İç tarafı 6 metre, dışı 8 metre. Buradan MT-07 ile nasıl dönülür bunu göstereceğim. Öncelikle ana kuralımız neydi? Bakış. İkincisi de kolların rahatlığı. İçerideki hızımızı da ayarlarsak çok güzel bir şekilde döneriz. Önce buradan yavaşça girişimi yapıyorum. Birazdan zaten göstereceğim. Buradan güzelce girişimi yaptım. Buradan yaptım. Buradayken girişi yapar yapmaz zaten bakışımı döneceğim yere atıyorum. Hemen çevirdim kafayı. Oraya bakıyorum. İçeri girdim biraz daha. İçeri girdim biraz daha. İçeri girdim biraz daha. Ve artık ben bu köşeye dönüş yaparken artık çıkış noktamı zaten görmüş bulundum. Ben hala bu kısmı dönüş yaparken önüme önüme bakmıyorum. Hep çevirdim kafamı. Hemen çıkacağım yeri görüyorum. Ve artık 90 derece görüşümü yaptım. Buradan çıkışa doğru baka baka çıkışımı yaptım. İçerideki hızımı debriyaj ve arka frenle ayarlıyorum. Şimdi hemen gösterelim. Şimdi gösteriyorum. Vitesimi aldım 1'e. Vites 1 ile yapacağım. 2 ile zaten çok hızlı olur. Bu yüzden vites 1 ile yapacağım. Sağdan sola döneceğiz. Yavaşladım. Debriyajım sıkılı. Arka frenle yavaşladım. Bakışımı yapmaya başladım. Kollarım çok rahat. Kollarım çok rahat. Yavaş yavaş debriyajımı açıyorum ve çıkışımı yaptım. Bir daha yapıyorum. Geldim. Hızımı birazcık düşürüyorum. Ortalama 10 kilometre kadar düşürdüm. Bakışımı yapmaya başladım. Şu an hala debriyajım sıkılı. Döndüm. Hop, yarım debriyajımı açıyorum, çıkıyorum. Burada gaz vermeye bile gerek yok. Tekrar yapıyorum. Bakışımı yaptım. Döndüm. Sıktım debriyajımı. Önce arka frenle başladım. Bakışımı yapmaya başladım. Kollarım rahat. Gidon zaten dönüyor. Hop, debriyajımı açtım ve çıkışımı yaptım. Olay budur. Burada anlatacağım çok bir şey yok. Kırmızı çizgilerin dışına çıkarsak veya kırmızı çizgilere basarsak sınavdan kalırız. Bu yüzden çok fazla erken dönüş yapmıyorum. Yani buradan girdim, hop hemen dönüşe geçmiyorum. Dönüşe geçersem buradan çıkabilirim. Veya Çok fazla içeriden dönmüyorum. Yani şu sağ taraftan girmek yerine biraz daha içeriden girersem ne olur? İçeriden girdim, çıkışım geniş olur. Yani kırmızı çizgiden çıkarım. Ne kadar bakarsam bakayım. O yüzden bana verilen alanı kullanıyorum. Çizgilere birazcık yaklaşıyorum. Yani şu kadar yaklaşmanız yeterli. Bakışımı yaptım. Sıktım debriyajımı. Kollarım rahat olduğu için zaten gidonum da döndü. Sonrasında debriyajımı salıp yavaş yavaş zaten U dönüşümden çıkıyorum. Geldim, sıktım debriyajı, yavaşladım. Geniş aldım, bakışımı yaptım. Kollarım çok rahat. Döndüm. Hop, debriyajımı yavaş yavaş salıyorum. Ve hareketimi bitiriyorum. Buradan artık hangi hareketinize geçeceksiniz? Sınavdan sınava değişiyor. Oradan yolumuza devam ediyoruz. Mantık bu. Bir vitesim 1'de yavaşladım iyice. Ortalama kaç hızla dönüyorum göstereyim. Ortalama 7 kilometre 6 kilometre hızla döndüm. Hadi bu biraz daha çıksın, 8 kilometre. Ama tabii ki bunu yaparken biz göstergeye bakmıyoruz. Nereye bakıyoruz? Her zaman gitmek istediğimiz yere. Geniş alıyorum, sıktım debriyajımı. Bakışımı yaparak döndürdüm, kollarım rahat. Hop. Debriyaj ve çıkış. Dediğim gibi gaz vermeye bile gerek yok. Geldim, sıktım debriyajımı. Arka fren, geniş alıyorum. Çevirmeye başladım kafayı. Çıkışı görüyorum şu an. Ve çıktım. Çizgilere bakarsak, çizgilere basmayalım diye eğer çizgilere bakarsak büyük ihtimal çizgilere basarız. Nereye gidiyor bakıyorsak oraya gittiğimiz için yere baka baka dönmüyorum. Bak yere baka baka döndüğüm için çıktım zaten. Her zaman ama her zaman gitmek istediğimiz yere bakıyoruz. Motorlarda nereye bakarsak oraya gideriz. Bu bir kural zaten. Hop, çevirdim bak kafamı. Şu an çıkışı görüyorum. Döndürdüm ve çıktım. Burada benim kollarımın aşırı derecede rahat olması lazım ki hani baktığım yere dönecek ya motor. Eğer ben kollarımı çok fazla sıkarsam bu şekilde ne kadar bakarsam bakayım dönmez. Bu böyle dimdik kalır. O yüzden kollarımı rahat bırakıyorum ki istediğim kadar dar alabileyim. Umarım mantığı anlamışsınızdır. Umarım anlatabilmişimdir. U dönüşümüzün mantığı bu. Milli Eğitim Bakanlığı'nın düzenlediği yeni müfredata göre artık Ocak ayı itibariyle yapılan ilk sınavlarda bu U dönüşü artı bahsettiğim o iki farklı güzergah sınavlara eklenmiştir. Şimdiden herkese başarılar diliyorum. Umarım herkes geçer. Sınavı birazcık zorlaştırmışlar ama bence olması gereken, çünkü artık 8 gerçekten kolay. Yani 8'in şu kısmını dönmek inanın daha kolay. 8 bir tık daha büyük çünkü.
Bu çok az daha zor. Ama yapılmayacak bir şey değil. Dediğim gibi bakışınızı ve kollarınızı ayarlarsanız çok rahat bir şekilde dönersiniz. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu şekilde daha çok video gelecek. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.